Ahmet Ercanlar bunu nasıl değerlendiriyor?
Şimdi bakın burada
Galatasaray'da yönetim de bunu TFF'ye bir şikayette bulunmuş.
Galatasaraylılar niyeyse Fenerbahçe'nin orasıyla ilgileniyor, anlamadım ben. Yani bırakın abi, adamlar yok orayı elledi, yok burayı şey yaptı. Ya Allah aşkına şimdi konuşturacaklar.
Bu ne biçim bir dakika. Fenerbahçelileri, Galatasaraylılar hep Fenerbahçelilerin orasıyla ilgileniyor dedi.
Ben onu çözemedim. Yani
Sen de koptun. Biri Ederson'un şeyi. Doğru mu?
He.
Şimdi de Jhon Duran neden güldü sen onu anla.
Ya sen gülmüyor musun?
Kardeşim bu Pascal Nouma'ya, bu Pascal Nouma'dan özür diliyorum.
Yani espri yapıyor.
işin esprisi.
Zamanında tombala çektin, ülkeden kovuldun. Pascal Nouma'nın yaptığı masum. Pascal Nouma olayını hatırlıyor musun? Elini şeyine soktuydu.
Ben kendim bir yorum yapabilir miyim?
Yap.
Bu hareketi Galatasaray'ın golünü atan Sane yaptı diyelim.
Yapmaması lazım. O da yanlış.
Bir dakika hocam.
O da yanlış.
Geldi Fenerbahçe tribünlerine yaptı. Ya da Galatasaray tribünlerine. O zaman biz ne diyeceksek şimdi de aynısını deme tarafındayım. Bu hareket doğru bir hareket değil.
Değil, bravo. Bravo LÜE.
Anladın mı? Ha, o adrenalinden doğru mu?
Fenerbahçeliler de cinsel organlarıyla ilgilenmesin kardeşim.
Ahmet şimdi birbirimizi kandırmayalım. Bunu Sane yapsa bak. Ya bir dakika, bunu Sane yapsa bizim Ahmet buradan var ya bak. Sane'nin bütün 7 sülalesine kadar giderdi bak.
Oo, yıkar ortalığı.
Bir şey
Bravo, bravo.
Ha.
söyleyebilir miyim? Ben o zaman dürüstçe söyleyeyim. Eğer bunu Galatasaray stadında yapsa, Galatasaray taraftarının önünde yapsa %100 sana katılırdım.
Doğru bir hareket değil. Ha.
Burada Fenerbahçe taraftarının önüne gidiyor. Galatasaraylılara yönelik bir hareketi yok.
Yok.
Ve burada ben hareketin ne amaçla yapıldığını anlamadım. Şortunu çekiyor böyle. Sonra bir
Ahmet. <laughs> Ahmet birbirimizi kandırmayalım.
şey söyleyebilir miyim?
Ahmet yapma Allah seversen Ahmet.
Ahmet sen bunu
Hayır, ben orada komplekse girdim.
Objektif ol Ahmet.
ne amaçla yaptığını bilmeyecek adam mısın ya Ahmet?
Bir şey söyleyeceğim. Komplekse girdim. Yani hatırlamak istemiyorum.
Objektif ol.
Çok kısa.
Ya
Ha, ayrı.
Ahmet.
Bak mesela sana da bir soru soracağım.
Ahmet o.
Ederson değil mi? Ya kaleci idmanında bile adamın öyle bir ereksiyonlu bir şey var. Bir sıkıntısı var hastalığından.
estağfurullah.
Adam kaleci antrenörüne bile şey yapıyor.
Bir de hep aynı donu.
Doğru mu?
Aynı donu giyiyormuş ya, biz konuştuk bunu.
Hayır hayır.
Aynı donu giyiyor.
Ya çocuğun hakikaten sebepleri var.
Don.
Ya bizim taraftara da öyle yapıyor. İdmandayken de yapıyor. Onun bir haklı sebebi var. Tamam mı? Ona aslında Galatasaraylılar birazcık kızdı ama orada çocuğun haklı bir sebebi var bak Ederson.
Burada yok, burada yok.
Ama bak burada bu hareket doğru değil.
Kesin.
Çünkü yarın öbürsü gün o statta bizim çocuklardan bir tanesi de bunu yapabilir.
Aynen, aynen.
Ya da Galatasaraylılar bize yapabilir. O zaman ne diyeceksek şimdi onu dememiz lazım.
Tabii.
Şimdi
Ha, ama çok abartılır mı? Bence buna kendi şahsi görüşüm, bence buna bir ceza verilmeyecek.